İlk olarak bu far bazıyla başlayacağım. Aslında söylemiştim bir videoda daha yine böyle günlük makyaj diye. Benim için çok önemli göz bazı kullanmak. Çünkü göz kapaklarım çok yağlı. Yani <laughs> gerçekten fışır fışır yağ fışkırıyor sanki oradan. Ben bunu çok beğeniyorum. Hep de bunu kullanıyorum. Şimdi yeni bir tane şeyden aldım. Inglot markasından aldım. Ama daha açmadım bunu bitirmeden. Çok az kaldı gibi. Onu denemek için de aslında çok heyecanlıyım ama inşallah <laughs> kötü bir şey çıkmaz. İlk dediğim gibi hep ilk bununla başlıyorum. Ne makyaj yaparsam yapayım ilk göz kapağımı sabitleyerek başlıyorum. Bugün şey gideceğiz akşam. Nereye gideceğiz? Whiskey Kitchen diye bir yere gideceğiz. Böyle birazcık mat ama ışıltılı ama koyu ama o kadar da belli olmayan bir <laughs> bunun hepsini ayağını nasıl yapacaksın derseniz göstereceğim. Bir makyaj yapayım istiyorum. Şu fırçaların içinde <laughs> aradığım fırçayı bulabilirsem ilk olarak dediğim gibi göz makyajıyla başlayacağım. Ten rengi herhangi, ben şöyle paletin içerisindeki bir rengi kullanacağım ama ten rengi herhangi bir farla sadece üzerine koyacağım koyu renkleri rahat karıştırabilmek amacıyla yapıyorum bunu. Şöyle bir pudra da olur, kullandığınız pudra falan da olur ama ten renkli bir far da olur. Bir farla sabitliyorum. Aslında bu benim kolay, bunu yapmak için ilk göz altlarımı kapatayım. İlk öyle söyledim, şimdi lafımı değiştiriyorum. Çünkü farklı bir şey göstereceğim. Madem bir video çekiyoruz, bir amacı olsun. Göz altlarımı görüyorsunuz. Kameradan da görünüyordur. Benim hep böyle ırsi olarak hani mor göz altlarım var. O yüzden şöyle hafif turuncu renkli bir kapatıcıyı çok hafif dokunduruyorum. Onu parmaklarımla, ben de artık niye bilmiyorum ama parmaklara daha çok yöneldim. En azından böyle hani şeyleri lokal olarak dokundurup sonrasında bir fırçayla dağıtıyorum. Kapattıktan sonra direkt fondötene geçiyorum. Kapatıcıya atlıyorum. Fondötene geçiyorum. Bu fondötenin ne olduğunu bu dünyadaki herkes biliyordur. Adını vermeyeceğim malum sebeplerden ötürü. Artık her seferinde her seferinde aynı şeyi söylemek istemiyorum. <laughs> Az önce saçımı nasıl yapıyorum diye bir şansım dağıldı. Tabii az önce de olmadı bu olay zaten. Bir video çekmiştim. İngilizce çektim. Bakalım videoda bir sıkıntı var mı? <laughs> Eğer hoşlanmazsam yüklemem zaten büyük ihtimalle ama eğer çok saçma sapan şeyler söylemediysem, İngilizcem çok da kötü değilse o videoyu da yayınlayacağım. Saçlarımı nasıl yapıyorum diye. Böyle sıra biraz garip gibi gözüküyor ama hani bunu kendi makyajlarınızı bence kendi ihtiyacınıza göre Şekillendirebilirsiniz. Çünkü yani ya da hiç kaşını yapmayan ya da hiç <laughs> yağlı göz sorunu olmadığı için far bazı sürmeyen insanlar var. Bu benim günlük olarak ne yaptığım. Video çekeyim de azıcık para kazanayım işte, ne bileyim aman. <laughs> Şimdi böyle kapatıcıyı bu sefer de göz altıma uyguluyorum. Gözaltı çok çabuk çizgilenen bir yer olduğu için sadece orayı dünyanın en güzel gözaltı sabitleyicisi olan Becca'nın kalktılar ya resmen, ülke gittiler yani. Hani çıktılar yayından, yayın akışından kaldırdılar kendilerini. Çok anlamsız bir şekilde. Çok seviyorum yani, çok sevdiğim bir marka. Ne yapacağım bu bitince bilmiyorum. 3 tane yedek aldım kendime. <laughs> Onlar bitince artık ya niye bu fırçaları bunun hepsini aynı yere koymuş sanki Allah aşkına. Bitince ne yapacağım bilmiyorum. Az az kullanıyorum zaten sadece göz altıma. Şöyle pudrayı yediriyorum fırçanın üstüne. Çok uçuşuyor gördüğünüz gibi. Çok ince yapılı çünkü. Hemen sabitliyorum. Aynı şekilde <laughs> bunu buraya batırıyorum. Gözümü sıkıyorum. Hop sabitliyorum. <laughs> Kırışıklığa dolmasına izin vermeden bunu yapmaya çalışıyorum. Alıyoruz pudrayı. Böyle. Çünkü niye? Ben pudra ürün kullanacağım bugün. Ve eğer bu fondötenin üzerine eğer hiç pudra sürmeden pudra ürünleri yaymaya çalışırsam yayamam. Yapışır yani buraya. Sonra efendim bu makyaj niye olmadı? İzliyoruz YouTuber'ları ne kadar güzel yapıyorlar. Ben yapıyorum, aynısı olmuyor. Bu bir sebep olabilir <laughs> mesela. Yeteri kadar rahat dağıtabilmeniz için pudranın üzerinde pudra, şeyin üstünde likit bir şeyin üzerinde likit bir şey olması lazım mantık olarak. Tamam, uzatmayacağım. Şimdi şey yaptık. Nedir onun adı? Baz makyajını yaptık diyelim. Yüz makyajından devam edeyim. Öyle göze geçelim. Hem bütün yüzümde şeyi görmüş oluruz. Göz makyajının duruşunu görmüş oluruz. Sanki böyle yüzümü yapınca gözümü görmek daha hoşuma gidiyor. Ama dökülen bir far sürdüğüm zaman da yani buğulu bir şeyler yaptığım zaman hep ilk göz makyajıyla başlıyorum. Sonrasında ten makyajına geçiyorum. Şimdi şöyle şuradaki renkle biraz soğuk bir kontür rengi bu. Yüzümü kontürleyeceğim. Hani böyle şey yapıyorlar ya. Şuradaki şu iki nokta bence çok önemli ama geri kalanına o şekilde devam edersek yüzümüz küçük görünüyor. Ne demek istediğimi şöyle anlatacağım. Bunu buraya dokunduruyorum ama böyle yukarıya yukarıya dokunduruyorum. Yani yukarıya doğru veriyorum o şeyi. Bunu da tam elmacık kemiğinin altına koyuyorum. Hani şeye değil. Hani şuradaki boşluğa koyuyorlar ya, üstüne koyuyorum. Aynı şekilde bunu da şöyle üstüne üstüne Aynını alnıma geçeceğim. Artık kakül yok. Alnına da makyaj devrine geçtik. Eskiden çok iyiydi. Bu şekilde dokunduruyorum. Helin ne yaptım bu çok kalın oldu demeyin. Bunu sonra şey yapacağız, küçülteceğiz. Şöyle dokunduruyorum. Bir de bronzluğum gitti. Güneş yoktu birkaç gündür burada. Bronzluk bronzluk kalmadı. Uçtu gitti. Şu bölümü unutmayın. Şurayı. O yüze çerçeveyi veren bence benim deneyimlerimden, ne deneyimim varsa <laughs> gördüğüm o şurayı unutmamak lazım. Yüzü çerçeveleyen şey o oluyor. Şimdi daha popidik bir fırçayla bunu yukarı yukarıya dağıtacağım. Kontür renkliyle başlayıp sonra ısıttığım zaman daha iyi, daha doğal bir sonuç elde ettiğimi öğrenmiş oldum. Sonrasında bunu çok daha fazla dağıtmadan şeye geçiyoruz. Bir şeyler devirdim yine. Allığa geçeceğim. Çünkü allıkla şeyi birlikte dağıtmak istiyorum yüzüme, bronzer'ı. Bu şeyi, allığı böyle yüzümün yukarı yukarı yerlerine uyguluyorum. Ay kırılmış aydınlatıcımdan azıcık alıyorum. Aman o kadar mutsuzum ki. Şöyle elmacık kemiklerinin üstüne, kaş altıma, burnumun ucuna, şurasına, dudağımın ucuna, çenemi, bir de şu diğer tarafa bir daha düşürmüştüm, aldım. Bu aydınlatıcıyı, farı biten bütün bu pudrayı yüzüme sürdükten sonra kesinlikle önce bir sabitleyip pudra görüntüsünü almaya çalışıyorum. Makyaj sonra devam edeceğim. En son yapmıyorum. Eyeliner'dan ya da rimelden sonra sürersem yapışıyor. O yüzden öncesinde yapıyorum. Yani önce pudra ürünleri sabitliyorum. Sonrasında rimelle kaşa geçiyorum ki herhangi bir koyu renkli, sıcak, soğuk hiç fark etmez. Karıştırıyorum hatta şu anda. O yüzden hiç fark etmiyor. Kahverengi, siyah da olur. <laughs> Bir şöyle keskin uçlu bir fırçaya alıyorum. Hep var ya benim bu düşük göz kapağı, düşük göz kapağı. Onu nasıl en az gösterebilirim diye gözümün şu tam göz bebeğinin ona bakıyorum. Göz bebeğinden kalan göz dışıma doğru alttan şöyle dokunduruyorum. Sonra onu şuradaki çizgiye getirmeden, çünkü o benim kapanma çizgim ya, Şöyle dışarıya atıyorum. Sonrasında böyle kalem bir fırçayla bunu dağıtıyorum. Ama hani o çok da değil yani. Sonrasında böyle bir karıştırma fırçasına herhangi açık renkte olan kahve farı dış kısmından dışarı doğru çekip çekip itiyorum. <laughs> İnşallah söylediklerim mantık dahilindedir. Şöyle bir fırçaya ışıltılı bir far alıyorum. Ben şu an gözümün önünde aydınlatıcım olduğu için direkt aydınlatıcıyı alacağım. Bunu göz kapağımın şu bölgesine bastıra bastıra süreceğim. Karıştırma fırçaları. Ne kadar iyiyse karıştırma fırçanız o kadar güzel sonuç alıyorsunuz. Ben şu fırçadan ve bulabilirsem buldum. Şu fırçadan çok memnunum karıştırma açısından. Bunun kılları biraz daha sert, hatta çok daha iyi karıştırıyor. Şimdi bunu şöyle herhangi bir açık renkli, mesela şuradaki pembeyi aldım şu anda. Açık renkli bir karıştırma farını alıp bundan sonraki tek derdim bu makyajı daha az çizgili hale, daha az görünür, daha soft dedikleri hale getirmek için var gücümle <laughs> savaşacağım. Şuradaki benim bu düşük göz kapağı olmayanlar bunun için hiç düşünmeyebilirler ama şuradaki göz kapağımın görünen kısmıyla görünmeyen kısmına eğer beyaz demeyelim de açık renkli bir farı oturtturursam, yani şu bölgeye, gözlerim daha yukarıya doğru çıkıyormuş gibi geliyor. Aynı şekilde buraya da yapacağım. Bu farın mat olması gerekiyor. Şimdi kaşa geçeceğim. Kaş artık benim için çok önem arz ediyor. <laughs> Kahküllerim olmadığı için. Bunu böyle çok sert bir kaş fırçasına alıyorum ürünü. Bunu Türkiye'de çok popüler zaten Pink Ray ama her tarafı saç olmuş, iğrenç. Bunu şöyle batırıyorum. Ya bastıra bastıra. Çok da bastırmayın tabii, kaş da döker yani. Ama bastıra bastıra yukarı doğru tarıyorum. Bu benim gözlerimi de birazcık yukarıya kaldıracakmış gibi bir efekt veriyor. Kurumasına izin veriyorum. Kurumasına izin vermeyin ve kuruduktan sonra bir daha sakın ürün sürmeyin. Yoksa beyazlaşmaya başlar. Diğerini de göstereyim. Bu arada Liverpool'un maçı var. İçeriden yüksek sesli bir maç sesi geliyorsa ya da bir alkış sesi geliyorsa tamamen Kevin'in heyecanına verin. <laughs> Diğer tarafı da yapıyorum. Ne kadar fark ediyor ya. Resmen sanki bu taraf yukarıya kalkıyor yani. Sonra şöyle bir kaşıma uygun bir renkle Şu dışını azıcık düzeltiyorum. Yani çok bir şey değil. Yani sadece orası biraz daha keskin dursun diye. Kirpiğimin şu üst içine böyle bir eyeliner sürüyorum. Jel eyeliner aldım ama kurumasın diye açmıyorum. Siz jel eyeliner sürerseniz çok daha kalıcı, çok daha rahat olur. Ben biraz sürmekte bunu da zorlanıyorum. Yalan da olmasın ama şöyle aynayı aşağı alıp iyice yukarıya bakıp şu altını dolduruyorum. Kirpiklerim daha yoğunmuş gibi gözüküyor. Bence öyle. <laughs> Aynı şekilde buraya da yapıyorum. Rimele geçiyorum. Bir ten rengi kalemle gözlerimin şuralarına böyle dokunduruyorum. Birazcık sanki gözlerim büyümüş mü oluyor mu? Bana mı öyle geliyor bilmiyorum. Ama sürekli değişen bir şey zaten makyaj aşkı. Saçımı şöyle bir savurayım, geri geleceğim. Vallahi bu kahkülün varlığı dert, yokluğu apayrı dert. Çok özlüyorum. Çok seviyorum kahkül aslında ama yani yazın kahkül çekilecek gibi bir şey değil gerçekten ya. O alnıma direkt yapışıyor. Niye anladım? Kahkülden ben o zaman dışarıya böyle atıyorum yani. İsmi Journal mu? Ne kız bunun ismi? Aa yok. Soft Spoken'mış ismi. Bu NYX'in matte lip liner'ı. Aslında dudak kalemiyle de bitirilir bu makyaj ama ben çok seviyorum bu sıralar. Niye bilmiyorum. Eskiden de bir o kadar nefret ederdim dudak parlatıcısından. Şimdi de bir o kadar seviyorum. Bir de dudak parlatıcı süreceğim ve makyajı bitireceğiz. Makyajın son hali bu şekildeydi. Şimdi gideyim de içeride Kevin'in şeyini izleyeyim. Maçını izleyeyim. Ben de merak ediyorum nasıl gidiyor diye. Ya saçım hiç güzel gözükmüyor ama alışacağım. Yapacak bir şey yok. Öğreneceğim yani bu saçı nasıl yapabileceğimi. Çünkü önlerdeki saçlar çok kısa ve kesinlikle <laughs> benim istediğim şekli almıyorlar. Hangi şekli istiyorlarsa o şekli alıyorlar. Ben de artık onlarla savaşmıyorum. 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 Onlar hangi şekilde almak istiyorlarsa duştan ben de ona göre şekillendiriyorum. Bugün böyle bir şekil aldı. Bakalım ne olacak. <laughs> Ama çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Şimdi size başka bir video çekmek için gidiyorum. Saç videosu da bakalım yükleyebilecek miyim? Onu da deneyeceğiz. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Görüşürüz.